Dibinizden çıkar, inanamazsınız. Bu başa niye geldi dersiniz. Söyleyeyim size. Bu kararı alanlar, aldıranlar, arkası duranlar. Vahşet ya. Vicdan vicdan deyince o olmuyor. Anlamıyorlar. Onu bildiğimiz için böyle söylüyorum. Bunu anlarlar çünkü. Bu çıkar bir yerden. Çok yakınınızdan çıkar. Yapmayın.
Şimdi biliyorsunuz sokak hayvanları ile ilgili yasa geçti.
Geçti ve katliam başlar dedik. Ya katliama yol açacağını biliyorduk zaten ve bu yüzden de uyardık, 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 uyardık yapmayın diye. Ama yaradılanı severiz, yaradandan ötürü diyen zihniyet aslında yaratılanlarla da pek arasının iyi olmadığını böylelikle bize kanıtlamış oldu. Her tarafta işte önce Kırşehir'den geldi haber galiba. Sonra başka yerlerden, Anadolu'nun çeşitli yerlerinden, İstanbul'un bazı ilçelerinden haberler geliyor. Köpekler kafaları kesilerek, uzuvları doğranarak, neredeyse eziyet edilerek öldürülüyor. Bunlardan feyz alan şerefsizin biri süpürge sopasıyla kedi yavrularını öldürmüş. Yani bir hayvan katliamı başlıyor. Bak, bu hayvan katliamı kimseye uğurlu gelmez kardeşim. Bak, bunun arkasında bir uğursuzluk gelecektir bunu yapanların başına. Çok acı çıkar bunun acısı. Bak, Osmanlı'da bunu yapanlardan çıktı bunun acısı. Osmanlı'da bunu yapanlardan bunun acısı çıktı. Hatta belki de Osmanlı'nın tamamından çıktı. Bunu yapmasınlar. Bu insanlık mı insanlık değil. Bak, bu çok kötü yerden çıkar. Evlattan çıkar, çoluktan çıkar, çocuktan çıkar. Allah göstermesin. Her yerden.